Evet arkadaşlar, çileklerimizi şimdi temizlemeye başlayacağız. Bakın çiçek açmışlar. Çiçek açtıkları için aslında bahar gelmeden tabii ki bunları temizlememiz lazım. Ama bu sene bahar erken geldi. Şimdi böyle büyük yapraklarını, şu kuru yapraklarını hep alacağız. İçinde çıkan yabani otları temizleyeceğiz. Bakın çilek olmayan böyle verimsiz olanları da kesiyoruz. Şöyle. Evet, Erdoğan Bey de bu arada başka bir yere gitmiş. O gelene kadar ben biraz halledeyim böyle arkadaşlar. Tamamen bunları aldığınız zaman şimdi ilkbaharda çileklerimiz daha güzel verim olacak. Hepsi çok güzel olacaklar. Bunları bir ferahlatacağız arkadaşlar. Heh. Şöyle bakın, mis gibi açıldı etrafı. Şimdi sırasıyla hepsini böyle yapacağız. Bu çiçekler açılsın. Bunlar da bir ferahlasın. Bu kuru dallar hep alınsın. Büyük yapraklar alınsın. Yeni fide de dikebilirsiniz şimdi. Toprağın Huzuru sayfamızda çilek fidesi satışlarımızda mevcut arkadaşlar. Oradan da alıp bahçenize dikebilirsiniz, saksınıza dikebilirsiniz. Şimdi bakın arkadaşlar, çilekle ilgili bir püf noktası daha vereyim. Şunların güzel çiçeklerine bakın, onları söylemeden edemiyorum şu anda size. Sonbaharda çilekleriniz biliyorsunuz ki tapa atıyor. Tapa demek kol atıyor arkadaşlar. Biz de o kolları boş olan çileklerin yerine dikmiştik. Şimdi şöyle göstereceğim size, bakın. Bu tapanın kolu. Bunu buradan buraya fidelemiştik. Gördüğünüz gibi bu şimdi burada köklenmiş ve yeni çilek fidesi oluşmuş. Çok soru soruyorsunuz çilek fidelerinin tapalarını, o kollarını ne yapalım, keselim mi diye. Kesmeden bakın gördüğünüz gibi kesmeden buraya fideledik. Şimdi ilkbaharda bunu buradan kesiyoruz ve buradan kesiyoruz. Bu aradaki bağı koparıyoruz. Hepsi tek başına özgür bir birey oluyorlar arkadaşlar. Çok da güzel çilek verecekler. Bakın çiçekler hep bunlar çiçek maşallah. Çilek siparişlerinizi Toprağın Huzuru sayfasından alıyoruz. Fide siparişi arkadaşlar. Ben işlerime devam ediyorum şimdi. Erdoğan Bey ne yapıyorsun?
Ha, yukarıdaki işimi bitirdim. Hanıma yardım edeyim. Çileklerimizi yapıyorum.
Evet.
Çilek mevsimimiz başladı. Şu anda çileklerimiz hep çiçekte. Bunlar geçen sene diktiğim çilekler. Yedi veren çilek dediğimiz.
Maşallah.
Şu anda bunların içindeki otları temizliyorum. Güçlendirmek için kötü şeyle yapraklarını alıyorum.
Bunların hepsi çiçeğe dönmüş.
Maşallah, bereketli olsun.
Sağ olasın.
Alan herkese de bereketli olsun.
Mevsimimiz başladı.
Evet, gülerek büyütsünler. Evet, bize kolay gelsin.